Nefertiti, Mısır Kraliçesi, Mısır Firavunu Akhenaton'un eşi, Firavun Tutankhamun'un kayınvalidesidir. Adının kelime anlamı güzellik geliyor ya da güzelden gelen anlamındadır. Nefertiti, Mısır'ın en güçlü kadınlarından biriydi. Kocası Akhenaton yani Firavun'la aynı düzeyde bulunuyordu. Hatta Firavun'un uygulaması gereken cezaları veya yapması gereken işleri yapabilme yetkisi de vardı. Nefertiti'yi bu kadar ünlü yapan yalnız sahip olduğu siyasi güç değil, güzelliğidir. Saçları siyah, gözleri koyu renk ve bronz tenliydi. İyi bir eğitim almış ve kendini son derece geliştirmiş, akıllı, bilgili ve azimli biriydi. Mısırlı sanatçı Tutmose tarafından yapılan Nefertiti büstü hem tarihi değeri hem de taşıdığı estetik ve güzelliğe dair anlamı nedeniyle çok önemlidir. 1912 yılında Alman bir arkeolog tarafından yapılan kazılarda bulunan Nefertiti büstü Berlin'deki Mısır Müzesi'nde sergilenmektedir.